Nedir hikaye? Zuhal Hanım'ın eski bir hastasının yakını mıydı o?
Size anlatmam doğru olur mu bilmiyorum.
Özel bir konu madem, boş ver o zaman.
Bu eski bir hikaye Levent Bey. O kadın ablamın...
İstersen daha sonra konuşalım. Tabii hala anlatmak istersen. Geniş bir kraniotominin ardından cam parçayı parankimden çıkartacağız. Superior sagittal sinüs hasarlanmış olabilir. 4-0 ipek ve spongostan lütfen.
Bu sizinle girdiğim son ameliyat.
Hayırdır? Mesleği mi bırakıyorsun yoksa? Aspiratörü biraz kısalım. Hemşire hanım şerit lütfen.
Londra'daki hastaneden cevap mı geldi?
Evet. St. Mary's Hastanesi'ne rotasyon için kabul edildim.
Senin adına sevindim.
Kutlarım Murat. Bu senin için çok önemli bir adım.
Sağ olun hocam. Sayenizde.
Durayı zarf şeklinde açacağım. Edson ve makas lütfen. Şimdi camı çıkaracağız. Çok dikkatli olmalıyız. Çünkü orbita duvarına ve göz sinirlerine çok yakın. En küçük bir hata hastanın görme yetisini kaybetmesine neden olabilir. Şimdi hemostazı sağlayacağız. Bipolar ve pedi.
Doktor bey. Doktor bey, karımın durumu nasıl?
Ameliyatı iyi geçti. Hastayı bir süre yakın takip için yoğun bakıma alacağız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yoksa Duygu da mı girdi ameliyata?
Evet, kendisi benim asistanım olur.
Doktor bey, sizden bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Lütfen Duygu'nun ameliyata girdiğini eşim bilmesin. Bunu kaldıramaz.